Evet perilerim, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmış olduğum sprint mi? Ben tam olarak söylemiyorum, dilim dolaşıyor. Yapmış olduğum dizinin Lucky adlı kızın yaptığım çizimini göstereceğim. Öncelikle bu dizi çok harika. Ben Cuma günü izledim. Çok eğlenceli ve keyifli bir dizi. Yani izlerken çok keyif alıyorum. Aynı zamanda eğlenceli, heyecanlı ve dostluğun gücünü gösteren bir dizi. Arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Siz de bu diziyi Netflix'iniz varsa izleyebilirsiniz. Ben filmini reklamlarda görmüştüm. Sonrasında Netflix'te böyle hani hangi filmi izlesem diye dolaşırken bunu gördüm ve dedim ki aa, filmi burada da falan varmış dedim. Çünkü ben bunu ilk defa görüyorum. Meğerse dizisiymiş. Ben de bir bölümünü falan izledim. Çok hoşuma gitti. Sonra dedim ki belki çizebilirim dedim ve böyle bir çizimini yaptım. Bu çizimde hangi fotoğraf diye sorarsanız hemen onu da göstereyim. Tabii ki de bu şekilde şuradaki gülleri falan veya kelebekleri çizmedim ya da arka planını ya da sprint'i. Çünkü sadece Lucky çizmek istedim ve gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde gölgelendirmeler falan yaptım. Bu şu ana kadar <laughs> yaptığım en güzel çizimdi. Umarım çizimimi sevmişsinizdir. Birazdan da İşler Karışık'ın videosunu çekeceğim ve yayınlayacağım. Şimdilik görüşürüz.